Gezineceğiz yani.
Açtım kayıttı.
on iki açtın.
Evet evet. Evet arkadaşlar, bugün kankamla soygun yapacağız.
Sizlerle bir Evet arkadaşlar, soygun yapacağız duyduğunuza göre.
Evet.
Ee, canım arkadaşımla bugün soygun iki yapacağız. Soygun üç de yaparız da. Şimdi zor diye diye yapamayız da ölürüz sonra sonra kay
Beyler. Beyler kanka bence ilk önce biz bir araba yarışı yapalım. Araba yarışı biri yapak.
sonra arkadaşlar araba yarışı yaparım. Olur. Bugün tabii ki de Venom'la birlikte yeni set çıkarmış kendine.
Ha, arka yeni gelen sandıkları fullledik arkadaşlar. Size de göstereyim. Hepsini değil de hepsini fulllemeyi düşünüyorum. Şöyle fullledim yeni gelen sandığı. Bir de Cehennem Sirki full. YouTube'da full.
Ben ben bende de şey arkadaşlar bende de şey full.
Tatil de fullleyeceğim zaten.
Siz göremiyorsunuz ama bende şey full. Neydi o? Nerede o? Ee, bende de şey full arkadaşlar. Nerede? Kantinler topluluğunda benimki de full de. Ay full diyorum. Ha, şey bende full. Ücretsiz çanta bende full kanka. dokuz yüz kırk şey bastım he.
Ben de
O full bende. Ama o kask bende nasıl yoksa oyun benim herhalde bug'a girdi arkadaşlar.
gel görev başlat.
Ondan dolayı şey e, ondan dolayı o kask bana gelmedi. Oyun bug'a girdiğinden herhalde öyle oldu. He, göremiyorum yani. O kask gitti yani. Ben onun için kutuya basmadım. Şey bir şeyler falan çıkar diye bastım da. Ama kötü şeyler de çıktı yani. Ama vermiyor yani. Çok zor. Bazısına vermişler de. Kantinler topluluğu basın arkadaşlar. Ben şu an açıyorum, açacağım. beş onlu açacağım. beş onlu diyorum. Ee, beş kere vuracağım sandığa. Ne, ne çıkacak?
Bakın arkadaşlar.
Bakayım ne çıkacak?
Bakın benim videolarımı izleyen, bakın benim videolarımı izleyen bilir.
Ne çıkacak?
Bakın gelip bana sormayın nasıl katılacağım, nasıl sizinle oynayacağım demeyin. Bakın Grand indirin, Grand Criminal Sandbox Online diye bir oyun var. Onu indirin. Adınızı söyleyin veya kimliğinizi.
Pray burada.
Biz size buluruz, istek atarız, içer içeriğimizi de alırız. Bak P U B G'de de video çekiyoruz.
Evet bakın.
Bak ya, bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yakında Brawl Stars bile çekeceğim.
Bir şey.
Çok yakında Brawl Stars da geliyor. Aziz Allah.
Ah,
Yani biz sizi içeriğimize alırız. Hiç merak etmeyin. Bakın King'i de aldım.
Doğru.
Bakın en, en yakın arkadaşımı bile aldım içeriğime.
Arkadaşlar bence bak doğru. Bak. Biz nasıl arkadaş olduk? Ben video videodan gördüm onu. Değil mi?
Evet aga doğru, bir videodan izlemiş. Görmüş. Ondan sonra o da oyunu indirmiş. Birazcık kasılmış. Ondan sonra bana I D'sini verdi.
Ben oyunu çoktan yüklüydüm.
Ben de onu ekledim.
Nasıl zaten?
Ya böyle arkadaşlar.
Çoktan yüklüydüm. Oyunu öncesine oynamıyordum ben yüzde bir de birazcık geride.
Yani biz sizi, biz sizi alırız. Hiç merak etmeyin.
Doğru arkadaşlar bak. Hiç merak etmeyin.
Bakın en azından, en azından bak.
I D'mi söyleyeyim mi? Ben size ilk I D'mi söyleyeyim.
En azından alamazsak da P U B G'de alabiliriz siz oynuyorsanız. P U B G'de de videolar çekiyoruz.
Evet.
Orada da ekibim var. Orada mesela King var. Arkadaşım Yakup var. Yakup benim kardeşim gibidir. Adamdır, can dostum benim. Bu, bu oyuna var ya, beraber geldik.
Doğru.
Beraber bitirdik. P U B G de öyle.
Arkadaşlar
Kardeşiz biz yani.
bakın. Şimdi I D'mizi söyleyeyim mi? Dur kanka be. Arkadaşlar I D'mizi söyleyeyim.
Söyle.
Benim I D'm doksan dört otuz beş.
Arkadaşlar ben size söyleyeyim arkadaşımın I D'sini. Bakın benim şu an video çektiğimin arkadaşımın I D'si doksan dört otuz beş kırk iki dokuz yirmi dokuz işte.
Ben de, arkadaşlar ben de şimdi arkadaşımın I D'sini vereceğim. Neredesin burayı?
Haritayı tıkla direkt gözüküyor.
yirmi altı yetmiş dört yetmiş yedi yirmi bir I D'si. Şöyle hemen oyuna başladığınızda arkadaşlar girin ve bizim I D'lerimizi girin. Ben ekleriz sizi, beraber oynarız yani.
Bakın F, arkadaşım F B R de sizi ekler. Ben, ben şu an seksen kişi ekleyebiliyorum arkadaş listeme. Eğer, eğer dolarsa bu var, arkadaşım var, sizi ekler. Yanıma gelirsiniz, oradan çekeriz videoları. Yani merak etmeyin, bir şekilde hallederiz. Siz, siz canınızı sıkmayın. Elimden, elimiz, elimizden geleni yapacağız. Şimdi ne, hangi görevi yapak?
Doğru.
Şimdi hangi görev yaparım? Beraber. Arkadaşlar beraber arkadaşımla ee, ben se ben mi seçeyim? Ee, arkadaşlar şu şey var ya, onu yapak.
Seç aga.
Soygun kaç? Soygun üç yapak mı?
Soygun üç. Hmm. O biraz bizi zor.
Soygun üç yapalım.
O biraz bizi zorlayabilir.
Herkes hızlı çok ne çok ne yarış yapak mı? Çok mu? Ya da
O, o ayrı bayrı zor. Onu bayağı zor yaparız. Onun için bir canavar lazım bize. Yani bizden daha iyi oynayan birisi lazım. Bence biz tekne yarışı yapar.
biz, e, bize ne lazım arkadaşlar biliyor musunuz? Şöyle büyük bir tane güçlü şey lazım. O lazım. Kanka gel. Herkesten daha hızlı deniz aracı yapak bir, bir de. Sen yapabiliyorsun. Seçtin.
Aga bin. Şuradan bas. Dümdüz rota aynı zaten. İnşallah yaparsın aga. Yapamazsak da bir şey olmaz arkadaşlar. Oyun bu yani, bir şey olmaz.
Biz, biz bu oyunun kralıyız arkadaşlar. Kralı kralı. Değil mi?
Hatta beni tanıyan tanır ama beni en çok tanıyan kişi Yakup. Biz bu oyuna beraber geldik Gram'da. P U B G'ye kadar da beraber geldik. Yakup beni daha iyi tanır. Bu oyunun en eskilindenim. Yani bu oyunda grup kurmaların en eskisindeyim. Yani kral ben anlayacağım.
Ben de oyunun eskisiyim. Ben bu F B'ni o eskiden de bak hiçbir şey yoktu arkadaşlar.
O da oynuyor.
Hiçbir klan yoktu. Herkes tek oynuyordu. Arkadaş olmak da yoktu o zaman. Yani herkes tek oynuyordu.
Evet arkadaş.
Çevrim içi oy- oynayamıyordu.
O tarz.
Tek kişilik oynanıyordu hatta.
Evet arkadaş.
Hatırlıyorum.
Bir de arkadaşlar.
Ondan sonra iki bin yirmi, iki bin yirmi üç oldu. Bir an arkadaş ekleme falan çevrim içi falan geldi. Bir de rol geldi.
Arkadaş şu an, şu an biz tarih olarak bakın şu an biz tarih olarak üç Ağustos iki bin yirmi beşteyiz.
iki bin yirmi beş oldu.
Ve eğer biraz eskiye gidersek iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üçe falan D-Max o zaman kuruldu. D-Max ne diye sorarsanız bir grupta arkadaşlar.
Onlar
Wolf'lar diye bir grup vardı. Ben onlardandım. Sonra D-Max'le Wolf'lar birleşti.
nerede?
Sonra da kavga çıktı grupların arasında. Sonra ayrıldık.
Lan ne yaptım oğlum ben?
Ondan sonra kendi gruplarımızı açtık. Öyle öyle ondan sonra yani böyle geçiyor.
Doğru.
Hep aksiyon, kavgalı, küfürlü falan. Ama biz küfürden uzak duruyoruz. Yani biz bizi sinir ederse biz de küfür basarız savaşta. Biz de böyle baba. Biz de böyle.
Doğru. Son dokuz kaldı.
Arkadaşlar bu arada bana sormayın bu kıyafeti, e, araçlı arabaları nereden aldınız diye. Bazılarını para yatırıp aldım. Bazılarını oyundan kazanıp silahlarını da para yatırıp aldım. Bazılarını da kutu açarak aldım. Zaten oyuna başlar başlamaz size beş yüz elli G C falan geliyor. G C ne diye soruyorsanız hemen göstereyim. Altın bir tane para arkadaşlar. Onun sayesinde kutu açabiliyorsunuz. Yani gelişip kıyafettir, arabadır falan, silahtır, motordur, ne varsa işte. <sighs> Öyle.
Şimdi ne yaparım?
Ne yapalım?
Arkadaşlar, ee, kötü polisler mi oynayak? Yoksa araba üç mü oynayak?
Araba için. Bence korsan yapak ya.
Korsan. Ben, bende korsan yok ya. Ben yapmışım onu.
Korsan yapmış mısın?
Haha, ben yaptım onu. Zaten bir kişi yapınca yapılmıyor bir daha.
O da doğru. Ben yapmadım.
Gel. Neyi?
Korsan yapmadım ki ben.
Hiç mi?
Yok. Ben çok yaptım ama bugün yapmadım.
Biz bu arada Paskalya hesaplaşmasında Halil'le hep yeniyoruz oğlum biz. Halil'le hep beraber oynuyoruz. Paskalya hesaplaşmasını kazanıyoruz oğlum biz. İkimiz kazanıyoruz. Çok da kolay bu arada.
Arkadaşlar bu arada isterseniz Halil de var ya, Halil de içeriye alırız. Halil de videolarda olur istiyorsanız.
Evet, olabilir bu arada.
Yani biz böyle
Şimdi korsan kanka ne istiyorsun oraya göre?
bir dakika aga, sözümü bitireyim. Yani biz arkadaşlarımla ben video çekiyoruz böyle topluca aile grubu gibi düşün. Görev yapıyoruz, para kazanıyoruz, sohbet ediyoruz, sohbet ediyoruz, eğleniyoruz. Öyle öyle.
Doğru.
Doğrudur bu bilgiler. Kesinlikle yalan değildir. Kesinlikle biz manyak değiliz.
Şimdi
O sırada
korsana mı gidiyorum? Korsana gidiyorum o zaman he.
git aga. En azından bana yardım edersin.
Ederim oğlum. Sen beni ne sandın? Her türlü ben sana yardımcı olurum.
Bir şey söyleyeceğim aga.
Efendim kanka.
Korsanı yaptıktan sonra videoyu kapatak mı devam edip yoksa?
Kapatak. Kapatak harbi. Ben izlemek için sabırsızlandım he. Şu korsanı yapak hemen izleyek videonu.
Aga
Sen de izleyeceksin değil mi? Sen de izleyeceksin değil mi?
iz, izler miyim bilmiyorum ya.
İzleme. Belki güzel falan olur. Her yer yap. Şu an başı
Gerçek, gerçekten kanalıma abone oldun mu?
harbi oldum ha. Yemin ederim.
Ya arkadaşlar, bizim kanala abone olmak bedava, yani para yok, sıfır T L.
Doğru. Abone olunca sanki para kazanır ya. Neyse arkadaşlar ben şimdi teknemi çıkarayım. Gel kanka. Başladıysan gel şu tekneme bin. Başladın mı?
Evet evet başlattım.
Nereye gidiyoruz?
Şu tarafa git, şu tarafa. Sıktığım yere git.
Gel dur, o seni bulur ya.
Arkadaşlar yani sadece bu arkadaşımızla video çekmekle kalmayacağız. Bu arkadaşımızla gece iki kişi, üç kişi, hatta on beş kişi bile çekebiliriz bu videoyu istiyorsanız.
Hatta yirmi kişi bile çekeriz ama o da durur. On, yirmi dört kişi girebilir sadece odaya. yirmi dört yaparız.
Bakın ben de on altı kişi ekliyor. Hepsi oyunda olsa on altı kişilik bir video çekebiliriz.
Hayır arkadaşlar, yirmi dört çekerim diyenler yorumlara bir yazsın. on altı çekerim diye diyenler iki yazsın.
Evet arkadaşlar.
Öyle yaparım bugün. Kanka aldın mı şuradaki şeyi? Kaç ada kaldı?
Aldım aldım.
Bir mi?
Bir. Şöyle.
Şuradaki değil mi?
Ha ha şuradaki dümdüz bas.
Bir. Hmm. Aga Egemen çevrimiçi oldu. Arkadaşlar hatta Egemen'i de yükleyebilirsiniz. Onun I D'sini söyle kanka be. Egemen'in e, şeyi doğru olabilir. Ondan size ikileyim, ikileyemez falan. Neyse ama siz yine de istek atın kanka söyle.
Arkadaşlar bu arada Egemen'i Egemen'i ikna edebilirsem onunla da video çekeceğim yani. Bu yanındaki arkadaşla ve Egemen'le bir de
Egemen, Egemen çek Egemen
King'le Yasayla çekebiliriz.
Egemen çektirir mi? Emin de değilim kanka bu arada. Belki çektirmez falan. Bence çektirir oğlum ben.
Ah,
İçime gel, içimden geldi çektirecek bence.
bakın
Geldik kanka geldik. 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 Aşırı lan sana sıkıyorlar.
ben buldum.
Oğlum kardeşime niye sıkıyorsunuz lan vatan hainleri?
Sıksınlar
Vatan haini.
biz Afganistan
Vatan haini oğlum bunlar. Kanka bunlar vatan haini.
vatan haini mi?
Bunları öldürün.
Bunlar manyak manyak psikopat.
Ama vatan haini.
Gel beni takip et.
Aha.
Koş koş. Lan buraya gelsene. Koş koş. Geleceğiz şuna bir dakika arkadaşlar. Gel dedim.
Helikopter. Helikopter var bir de burada. Aa. Girdiğime bakma ya. Harbi girdiğime bak. Ana gebereceğim. Can yok kanka. Kanka can yok kanka. Kanka. Oğlum Eşref Tek M T R koysaydın daha iyiydi ha. Kanka vur. Canım çok az.
Aldım kutuyu. Ne çıkıyor? Para çıkıyor. İyidir iyidir. Kutu açarız.
Oğlum o parayla nasıl kutu açacaksın?
Para biriktiriyorum aga. Kutu aç.
Nereye gidiyoruz?
Bu taraftan.
Helikopterle ben bineyim mi? Helikopterdeyim ben. Sen gelirsin he. Ben helikopterdeyim.
Tamam.
Gerisin sen.
Biz alt değiliz arkadaşlar. Biz Baba Pro Max'iz. Yardım et aga.
Baba Pro, Baba Pro'yuz sanki. Oğlum arkadaşıma ne sıkıyorsunuz lan?
Aga çatıdaki adamları indir, canım az.
He? Kaç sen kaç. Kanka.
Helikopter yok.
Şey nerede?
Helikopter yok arkadaşlar, şansımız. Bum. Bum. La kutuyu almadım mı ben? Dur hemen alayım kutuyu. Aldım. Hemen dansımızı yapalım. Bakalım ne çıkıyor? X P çıkıyor. Seviye atladık. Yani. Aga reset çek, reset.
Tamam.
Reset çek, reset.
Kanka. Çekemiyor.
Ben seni öldüreyim mi?
Öldür.
Gerek kalmadı.
Teşekkür. Oğlum sen nasıl bombayla öldürdün lan? Oyunu bug'a mı soktun?
Hemen bir resetimizi çekelim. Evet arkadaşlar, bir Aga mikrofonu aç, mikrofonu.
Arkadaşlar videoyu bugün sizlerle birlikte çektik ve videomuzun burada sonuna geldik.
Evet, sonunda.
Bay bay.
Bay bay.
Sonumuz bay bay, kendinize iyi bakın.